Misafirin var. Bugün bu medeniyetin ruhunu, bugün Maraş'ın ruhunu bize kelime kelime anlatan hocamız burada. Buradan Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'na sizler adına hoş geldiniz diyorum. Saygılarımızı, selamlarımızı sunuyorum. on iki Şubat'tan, Dulkadiroğlu'ndan, Elbistan'dan, Afşin'den, Nurhak'tan, Ekinözü'nden, Göksu'ndan, Çağlayancerit'ten, Andırın'dan, Türkoğlu'ndan bir sevdayla gelen kardeşlerim, hepinizi selamlıyorum. Ve bu topraklara peygamberin nurunu taşıyan Ukkaşe Hazretlerine selam olsun. Malik bin Ejder'e selam olsun. Onlar ki peygamberin tebliğini, peygamberin nurunu buraya taşıdılar ve kalplerimizi kardeş ettiler. Onlara ve yüce peygambere selam olsun. Kardeşlerim, toprağın yağmurun